Herkese merhabalar, ben Mina Tüner. Tekrardan hoş geldiniz canlarım. Bugünkü genel açılımımızda aklımızdaki kişi, tabii ki her zamanki gibi ah aklımızdaki kişi, ah aklımızdaki kişi diyorum ve enerjime başlıyorum canlarım. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugünkü güncel enerjim izleyene ve dinleyene özel olsun. Ne zaman ben sizin karşınıza ansızın denk gelirsem, ne zaman bu video sizin karşınıza denk gelir de siz aniden böyle tıklarsanız bu açılım sizlere özel olsun canlarım. Evet arkadaşlar, güncel enerjimizde hem sorulu cevaplı aynı zamanda şöyle bir sorular soracağım. Aklımdaki kişi, onun için ne ifade ediyorum? Beni merak ediyor mu? Ne düşünüyor? Duygusu, düşüncesi. Küslük, küslüklerimiz bitecek mi? Kavuşmalarımız var mı olacak arkadaşlarım? Bugünkü güncel enerjim bu yönde. Aklınızdaki kişiyi otomatik olarak bir konuşturma yapalım bakalım. Neler söylemek ister bizlere. Aklımdaki kişi, senin için ne ifade ediyorum? Beni merak ediyor musun? Peki seninle ayrıyız, küskünlüklerimiz bitecek mi? Dargınlık, dargınlıklarımız bitecek mi? Kavuşmalarımız, peki seninle kavuşmalarımız var mı? Bana bütünün hayrına olacak şekilde kartların en hayırlısını, en uyumlusunu, en bize özel ve doğru olanı yansıt. İzleyene özel olsun. Bütün herkesin enerjilerini bu kartlara çekmeni niyet ediyorum. Kötü enerjilerden tabii ki de uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Ee, güzel enerjileri yayıyoruz birbirimize. Evet. Peki senin için ne ifade ediyorum? Hmm. Vay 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 sen bak sen. Sen benim aklımdan hiçbir zaman çıkmıyorsun. Sen benim için gerçekten çok önemli bir insansın. Senin yerin benim yüreğimin ta en derinliklerinde. Sen benim yerime, sen benim gönlümde öyle güzel bir taç edindin ki, öyle güzelliklerle bir yerin var ki kalbimde, beynimde, her yerimde. Seni öyle güzel düşünüyorum ki aslında. Ee, sana karşı e, duygularım o kadar yoğun, o kadar güzel, o kadar e, pozitif ki e, hep seni hayal ediyor ve seni düşünüyorum. Ama maalesef ki biz seninle bir ayrılık yaşadık. Yani öyle böyle bir ayrılık değil. Sanki seninle biz barışırsak bütün herkes yıkılacak. Bütün etrafımızdaki insanlar, olanlar, bitenler gibi gibi. Hani birçok insanların e, yıkım aşaması olacak sanki bu size gelse, size bir adım atsa, o düşüncesi var arkadaşlar. Çünkü biz seninle bir ayrılık yaşadık.
Evet, bu ayrılıkta ben paramparça oldum. Hayal kırıklığına uğradım. Ee, gerçekten öyle bir yıkılışa uğradım ki kalkamadım. Her zaman sen benim aklımdaydın. Hiçbir zaman sen benim aklımdan çıkmıyordun. Seni her daim düşündüm. Sen benden gittin ama biz seninle ayrıldık, biz seninle bittik. Lakin ben seni hiçbir zaman aklımdan, düşüncemden, etrafımdan uzaklaştıramadım. Sen benim kalbimde öyle güzel bir yerdeydin ki, öyle güzeldin ki her saniye seni gönlüme taç ettim ve gerçekten o orada en güzel yerindesin. Seni her zaman anıyorum. Güzel anlamda anıyorum. Sen benim için öyle güzel ifade ediyorsun ki düşünmeden seni e, düşünmeden bir günüm bile geçmiyor mesela diyen bir aklınızdaki kişi. Allah Allah. Peki beni merak ediyor musun peki? Aklınızdaki kişi sizi merak ediyor mu? Soralım mı arkadaşlar? Aklınızdaki kişi bizi merak ediyor musun? Bütünün hayrına olsun. Dinleyeni ve izleyene özel olsun. Aklımızdaki kişi senin için ne ifade ediyorum? Dedik. Peki beni merak ediyor musun? Evet. Bak ne diyor? Sen benden öyle güzel, öyle güçlü bir e, yapım var ki senin e, seninle zaten e, size o kadar çok merak ediyor ki kiminle beraber, şu an ne yapıyor, e, nereye gidiyor, nereye geziyor. Hani sizin gezmelerinize, tozmalarınızla, gittiğiniz arkadaşlarınıza, görüşme, görüştüğünüz kişilere kadar izleyen ve dinleyen kişi merak eden bir karakter olduğunu görüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki madem o kadar merak ediyor, niye arayıp sormuyor? Şimdi onu soracağız arkadaşlar. Bu insan zaten şöyle sizi çok güçlü biliyor, çok güçlü hissediyor zaten. Size bir adım atacak. Çünkü size o kadar çok merak ediyor ki gittiğiniz yer, görüştüğünüz kimse, durumunuz, yaşantınız. Hani gerçekten yani onun da bir engeli var. Sizin de bir engelinizin olduğunu görüyorum aynı zamanda. Ama bir teklifle gelecek sanki. Bu teklif böyle sanki bir güç gelecek ona. Hayırdır inşallah. Bir güç geliyor aklınızdaki kişiye. Sonra birden ne oluyor? Bu insan size bir açılıma, bir teklifle, bir bir barışla gelecek. Peki bu barış neyle alakalı olacak? Hmm. Dünya tekrar size dünyanız, dünyasına geri alacak büyük bir ihtimal arkadaşlarım. Tekrar seni dünyama geri alacağım. E, geri çağır, çağırıyor. Zaten dünya, yani şu anki evrenden istediği şey, sen benim dünyamdasın. Seni gerçekten hayatıma tekrardan davet ediyorum diyen bir aklınızdaki kişi görüyorum. Peki ee, eğer ki bu insanla bir ayrılığınız var tabii ki de. Ayrılık ilk başta çıktı zaten. Yıkılan kuleyle <laughs> beraberinde. Şimdi Duygu ve düşüncesini alalım. Size karşı ne hissediyormuş? Sonra küskünlükleriniz bitecek mi? Kavuşmalarınız var mı diye soracağım. Peki aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri hangi boyutta? Ona bakalım canlarım. Şuradan da açılım yapalım. Aklımızdaki kişi, duygun ve düşüncen ne boyutta? Aklımdaki kişi, duygu ve düşüncen ne boyutta? Aklımdaki kişi, duygu ve düşüncen ne boyutta diyelim. Oo, yani beni aç diyor bunlar arkadaşlarım. Bakın, ben sana karşı e, öyle güzelliklerle doluyum ki iki tarafın aşık olduğunu, ben sana aşığım, sana karşı duygum, aşkım hiçbir zaman bitmedi. Sana e, sanki böyle bir dirilişe geçiyor arkadaşlar bu insan. Tekrardan böyle size karşı olan ilgisi, düşüncesi çok yoğun bir durumda. Ama sanki bunun hayatına öyle çok müdahale eden insanlar var ki bir adım atmakta bile zorluk çeken bir karakter olduğunu. Ama güzellikler olacak, güzellikler akacak hayatınıza. Bolluk bereket içerisinde olduğunu, yani şöyle söyleyeyim, duygu ve düşüncesine şu yönde, sizin gerçekten çok başarılı bir insan olduğunuzun farkında, çok güçlü bir yapıya sahip olduğunuzun farkında. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, size karşı öyle bir yoğun duygular içerisinde ki şu anda etrafına ateş saçıyor resmen. Çok güç gelecek ona. Hani bu zamana kadar sizin ne kadar güçlü bir yapıya sahip bir insan olduğunuz farkına varmış. Ona da bir güç gelecek, bir cesaretlenecek sanki bu önüne çıkan üç engel neyse onları böyle kesip atacak. Ee, ve gerçekten sizi prensesi olarak, yani hayatına tekrardan çekme algısını, yani prens ya da prenses olarak görüyorum. Ama bir kadın e, figürü de görüyorum burada. Sanki bir şeylerin bitmesi gerekiyor ki bir şeylerin başlaması için. Bakın gökkuşağı çıktı. Yani şöyle söyleyeyim, çeviklik gelecek, bir mücadelenin ardından güzellikler sonuçlanacak hayatınızla alakalı. Bir barış olacak hayatınızda. Güzel bir anlamda keşfedeceksiniz bazı olayları. Yani gündeminize olaylar çok güzel bir şekilde akabilir. Aynı zamanda tatminlik duygunuz var. Yani bir şeylerden tatmin olmamışsınız. Ondan gelen hiçbir şey olmamış size karşı. Yani bu zamana kadar size hiçbir netlik kazandırmamış. Hep böyle diyor ki hani E, hep bir şey söylerken bile kafa, kafasında kocaman bir soru işaretiyle size gelen bir insan olduğunu ama barış içerisinde olacaksınız. Bir adım atacak ve küskünlükleriniz bitecek mi diyorum arkadaşlar. Evet, bir barışla beraber bir küskünlüğünüz bitecek, bir barış olacak, bir kavuşmanız olacak. Endişe içerisindeyse ikili ilişkilerinizde bir endişeniz var arkadaşlarım. Yani bu endişe acaba eskisi gibi olur mu? Acaba bana tekrardan bunları yaşatır mı gibi döngünüz varsa ki eğer şayet bu aklınızdaki kişiyle böyle bir şey asla olmayacağı sözünü alabilirsiniz. Çünkü şu anda öyle bir yoğun karakter olarak görüyorum ki kendisini. Ne yaptığını, ne ettiğini gerçek anlamda bilmiyor. Kafası çok karışmış bir durumda ama size kesinlikle barış da gelecek. Çünkü bir güç gelmiş ona. Belki maddi yönden bir güç olabilir bu. Belki kendi kazançlarını artık kendisi e, sağlıyordur. Bir destekleyici şey yoktur arkadaşlarım. Peki melek kartlarının bize gelen e, cevap soruları, cevapları neler acaba? Hadi bakalım bir de onlara bakalım. Melek kartlarının bize e, soruları ne olacak? Evet. Arkadaşlar artık aklınızdaki kişi size yüreğindeki ne besliyorsa size karşı aşkını, sevgisini, duygusunu, yaşandıklarını, yaşamışlıklarını tek tek size anlatacağını görüyorum. Ee, ve şu anda işine o kadar çok sarılmış ki belki başka bir iş aç, aç başka bir iş sektörüne geçmiş, geçiş yapmış olabilir. Onun mücadelesini veriyor şu anki güncel duruş durumuyla alakalı. Araştırıyor. Yani şu an sizin ne yaptığınızı, kiminle görüştüğünüzü, neler yaptığınızı, ne işle uğraştığınızı, şu an çalışmıyorsanız ne yaptığınızı çok o kadar çok merak eden bir karakter ki ve gerçekten sizin ışığınıza kapılmış bir şekilde sizin önünüze doğru, yani önünüze çıkacak bir döngüde olduğunu görüyorum burada arkadaşlarım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.